Bu videoda Ozempic zayıflama ilacının kullanımı sonrasında yapmanız gerekenler hakkında konuşacağız. Kilo verdiniz ve şimdi kilonuzu korumak istiyorsunuz diyelim. Ozempic ilacının önemli faydaları var. Fakat bununla bağlantılı bazı büyük sorunlar da var. Ozempic'in bir tür G L P bir benzeri bir ilaç olduğunun farkında olmanız gerekiyor. Peki ne anlama geliyor? Temelde küçük bağırsağınızdaki bir hormonun etkilerini taklit etmektedir. Bu üç etki yapar. İnsülini artırır, bu da otomatik olarak kan şekerinizi düşürür. İkincisi, beyninize tamamen tok olduğunuza dair sinyal gönderir. Böylece iştahınız kaybolur. Bu ilginç, çünkü iştahınız devam ederken diyet yapmaya çalışmak gerçekten işkence gibidir. Bu yüzden iştahınız kaybolduğunda her şey tamamen kolaylaşacaktır. Midenin geç boşalmasına da neden olur. Yani yiyecekler normalden çok daha uzun süre midede kalır. Bu yüzden sindirim sisteminizle ilgili birçok yan etkisi vardır. Bence ana felsefe kilo verip sağlıklı olmaya çalışmaktansa sağlıklı olup kilo vermek olmalıdır. Birçok insan vücut yağlarını kaybederken bazen kas kütlesinin yüzde ellisi kadarını kaybederler. Bu da gerçekten kötü bir yağ kas oranına sahip olmalarına neden olur. Öyleyse önce protein hakkında konuşalım. Neden proteine ihtiyacımız var? Kaslarımızı güçlü tutmak için proteine ihtiyacımız vardır. Ayrıca metabolizmamızı daha yüksek tutmak için kaslara ihtiyacımız vardır. Diyelim ki menopoz sonrası kilo vermeye çalışıyorsunuz ve çok fazla kas kaybettiniz. Diyelim ki atrofiniz var. Birçok kadın menopoz sonrası kas kaybederler. Ardından bu ilaca başlarsanız çok fazla kas kaybına tahammül edemezsiniz. Bu bir sorun olabilir. İhtiyacınız olan şey aslında protein değildir. Amino asitlere ihtiyacınız vardır. Çünkü bu proteinin yapı taşıdır. Vücudunuzun erişebileceği türde bir protein almalısınız. Bu yüzden her zaman hayvansal protein, yüksek kaliteli kırmızı et, yumurta, balık gibi şeyleri öneririm. Ortalama bir kişi yağsız vücut kütlesi başına en az sıfır nokta sekiz ile bir nokta beş gram proteine ihtiyaç duyar. Sadece size kabaca bir değer vermek adına diyelim ki seksen üç nokta dokuz kilogram yağsız vücut kütleniz var. Bu da en azından yaklaşık altmış yedi gram protein ihtiyacınız olduğu anlamına gelir. İşte insanların karşılaştığı başka bir kafa karışıklığı da budur. İnsanlar yaklaşık altmış yedi gram ağırlığında bir biftek tüketmelerinin yeterli olacağını sanırlar. Fakat böyle değil.
Bifteğin ağırlığının tamamı et değildir, büyük bir kısmı su ve diğer içeriklerden oluşur. Yani bu biftekteki amino asitleri ve proteini ele almalıyız. Dolayısıyla yetmiş yedi ile yüz on beş gram protein almalısınız. Bu da etin toplam ağırlığının yaklaşık çeyreği kadardır. Yani bir yumurta bile sadece yedi gram protein içerir. Bu tür ilaçları kullanıyorsanız yeterince protein yediğinizden emin olmalısınız. İlacı bıraktığınızda kaslarınızı dengede tutacak kadar proteine sahip olduğunuzdan emin olmalısınız. Yani proteinin türüne ve miktarına dikkat etmelisiniz. Ayrıca egzersiz de önemlidir. Egzersiz, kas kütlesi yapımının en önemli uyarıcısıdır. Bununla birlikte eğer menopoz sürecindeyseniz veya yaşlanmakta olan bir erkekseniz, örneğin altmış yaşındaysanız, çeşitli hormonlara da ihtiyacınız vardır. Kadınlarda testosteron, östrojen ve progesteron düşer. Tüm bu hormonlar kas kütlesini korumanıza yardımcı olurlar. Yaşlandıkça kas kütlesini korumak için önemli faktörler: egzersiz yapmak, yeterince kaliteli protein almak ve hormonları kontrol altında tutmaktır. Tüm bu hormonları üretmek için gerekli hammadde kolesteroldür. Çoğu zaman insanlar sadece yağsız protein alacağım diyerek kolesterolün önemini ihmal edebiliyorlar. Bunu yapmanız çok mantıklı değildir. Çünkü bu özellikle testosteron ve östrojen olmak üzere hormonlarınızın daha fazla zarar görmesine neden olacaktır. Tüm bu hormonlar yapı taşları olan kolesterolden yapılırlar. İşte bu yüzden ketojenik diyet çok önemlidir. Özellikle Ozempic kullanımı sonrasında insülin seviyesini düşük tutmalısınız. Böylece öğünler arasında daha fazla yağ yakabilirsiniz ve iştahınız doğal olarak azalacaktır. Bu yüzden düşük karbonhidrat tüketimi ve öğünlerin arasındaki zaman dilimini uzatarak aralıklı oruç öneriyorum. Vücudumuzdaki kolesterol, pregnenolon ve D H A gibi hormonlar için iki diğer öncüle dönüşür. İhtiyacınız varsa her ikisi de takviye olarak alınabilir. Ancak bu videoda bunlara odaklanmayacağım. Hormonlarınızı güçlendirmek için kırmızı et tüketmek gibi şeyler yapabilirsiniz. İlk olarak Ozempic'in vücudunuzda tokluk hissi yarattığını anlamalısınız. Böylece iştahınız azalır. Bu nedenle doğru besinleri yeteri kadar alamıyor olabilir ve bundan zarar görebilirsiniz. Ayrıca gastroparezi olarak adlandırılan sindirim sisteminizi yavaşlatan ve kabızlığa neden olan yan etkileri vardır. Safra kesesi problemleri, tiroid tümörleri veya tiroid kanserine neden olabilir.
Açlık hissi kaybolur fakat bazı şeyleri kalıcı olarak kaybetme riskiniz de vardır. İlk başta mucizevi bir tedavi gibi görülebilir ama birçok sorunu beraberinde getirir. Eğer Ozempic ilacını bırakmaya karar verdiyseniz ve kilonuzu korumak istiyorsanız, ketojenik diyet yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Aralıklı oruç tutabilir ve kaslarınızı güçlü tutmak için ağırlık antrenmanı yapabilirsiniz. Bu videoyu izliyorsanız muhtemelen ne yemeniz gerektiğini de merak ediyor olabilirsiniz. Bunu öğrenmek için size bu videomu öneriyorum.